Günaydın arkadaşlar. Biz markete geldik. İki burada. <laughs> Oğullarımla bir şeyler alıyoruz. Aa, yine burası Greek yoğurt var yine. Chobani, Chobani vardı. Yoğurt vardı ya, Fatma şey çekmiş. Bak bak bak. Ne arıyorsun orada?
Uh, hi.
Ha.
Hi, Daddy.
Hay Aydın. Şurada böyle peynirli şey vardı. Ama burada mı bulduk bilemedim. Onu bakıyorum şu an.
I stop and sister.
Alright. Ve hemen cookie'mizi aldık. Çünkü böyle bir şey almazsak market alışveriş yapamıyorsun. Oh, sorry. Let's move, let's move out of the way. <laughs> Burada böyle peynirli ha, kahve şey, krema. Boş ver ya. Diğer tarafa gidelim arkadaşlar. Aha, o mu yoksa? Yok ya, tavuk bu.
Öyle bir soğuk ki alemi bekliyorum şimdi. Şurada bir saat kalsan taş kesilirsin. Öyle bir soğuk var. Ee, yani kış geleli bayağı oldu ama hiç bu kadar soğuk bir gün görmemiştim. Bugün soğukluktan nirvana, nirvana. Sabah alemi bırakırken çok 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 üşüdüm yani. Çok soğuk Alim, çok soğuk, çok soğuk. Koş. Anneciğim dikkatli ol. Bekle, sakın bu, oralara basma anneciğim. Çok soğuk annem. Ve burada buzlu, tamam mı? Elimi tut. Elimi tut, düşersin yoksa, dikkat et. Dikkat et bebeğim. Hop. Şuradan git. Karın üstüne bas. Karın üstüne bas. Hoppa. Gel bakalım şimdi. <laughs> Hadi basma tekrar anneciğim. Düşersin bak. Şakası yok. Düşersin Alim.
That was a joke. That was a joke of ice.
Geç içeri bakalım. Geç içeri.
It was a joke of ice, Mommy.
Vallahi hiç hiç eğlenceli değil Alim.
It was a joke of
Hiç. Akşam yemeği ne yapayım ne yapayım falan Nuri'yle konuştuk. Canımız lahmacun istiyor. O yüzden lahmacun hamurunu yaptım. Ee, Nuri malzeme alacak gelirken. O gelene kadar ben hamurunu yaptım. Hamur aradan çıkmış olsun. Güzel güzel kabarsın hamurum. Şimdi onun üstünü örteceğim. Dinlenmeye bırakacağım. Nuri geldikten sonra içini yapacağım. Abinle birlikte çizgi film izler misin? Benim, benim oğlum hiç çizgi filmde falan gözü yok arkadaşlar.
Yeah.
Hep benle böyle yanında takılacak. Ne yapmış anne?
Whoa.
Ne bu?
Maybe. Um.
Tamam dokunma. Dokunma anneciğim.
Uh, what is that?
Ellerin kirli olur.
A Bunny.
Peki o ne? Hamur.
Yeah, hammer.
Dokunma, dokunma anneciğim. Elin kirli olabilir, dokunma.
It's hammer.
Evet, hamur.
So hard.
Evet ama şimdi değil. Bunu kabarmaya bırakacağız. Tamam mı? Bunu ben yükseğe koymam lazım. Şimdi gördü ya. Bu hamura ulaşmak için elinden geleni yapacak ben arkada iş yaparken. <laughs> O yüzden bunu saklamam lazım benim.
Look, it's cowboy.
Hı. Evet. Hangi renk peki o kap?
<laughs> It's a side.
Evet.
It's a socket.
Nerede chocolate? Chocolate falan yok.
Socket. <laughs> I said socket.
Yok, chocolate falan yok. Babam meyve alacak biliyor musun? İstiyor musun muz, çilek? İster misin?
Mm, G A.
Evet.
See, try that.
Evet.
Side Bob. Side. Side Bobby.
Bir, iki, üç.
Bird.
Sen say, devam et.
One, two.
Bir, iki, üç, dört.
Er. Ah, <laughs> no.
Geçen sayıyordun. dokuz, sekiz, ona kadar sayıyordun.
No, no, he has candy.
İlaç kendi yok. Verdim zaten.
Um.
Hamuruma bakın, hamuruma. Nasıl kabarmış bakın. Çok iyi. İnşallah böyle çıtır çıtır bir hamur yapmak istiyorum. O kadar e, özledim ki lahmacunu. Böyle bol bol lahmacun içi de yapacağım. Gelsin Nuri de. Biraz dedim açayım lahmacunları burada beklesin. Sonra içi yapmaya başlayayım. Hemen böyle döşerim, kızartırım. Döşerim, kızartırım. Öyle başlıyorum bir yerden. Ya da içine mi başlasam vallahi bilemedim. Çok şey oldum şimdi. Bu bekler mi? Bu birazcık daha beklesin. Ben de soğan sarımsağı falan başlayayım en azından. Komple açılmasını istiyorum. Arkadaşlar bir de yanına ayran yaptım. Nasıl ama benim şey lahmacun? Tadı var ya efsane.
Çok güzel.
Bol malzemeli.
Harika kokuyor oradan var ya.
Mis. Aydın, Aydın'a küçük bir tane verdim.
Alim, Alim poşetlere bırak gel. Lahmacun yiyeceğiz.
Alim hadi gel anneciğim. Pizza lahmacun var. Pizza lahmacun diyor bizim oğlan da.
Hmm.
Adını öyle belledik yani.
Aydın zaten yarısı ilki.
Bunu da açayım. Aslında köpüklü ayran. Şöyle ha. Olması gerektiği şöyle yani. Arkadaşlar bakın biz ne aldık. Şimdi kargoları açıyorum. Bir süredir duruyordu zaten. Bu da diğer kargo. Vay, bu çok güzelmiş arkadaşlar. Çok çok güzel. Aşkım.
Yani.
Şimdi size göstereceğim.
O çift taraflı bant mıydı? İçinde beyaz beyaz bir şeyler çıktı.
Evet, çift taraflı bant. Öyle çok şey değil. Sadece terazi gerekiyor aşkım.
Çok iyi.
Bu bir anahtarlık.
Çok iyi ya.
Çok güzel değil mi? Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Hadi bakalım şimdi bunları nereye yap- yapıştıracağımızı kararını verelim. Ee, buraya mı yapsak diye düşündük. Bir yandan. Bunu zaten acaba şuraya mı koysak dedik. Ne dersiniz? Yani ne bileyim, tam kapı girişi. Zaten arabayla gelip direkt buraya şey yapıyoruz genelde. Araba anahtarını direkt buradan şuraya asarız falan. O da gitti yani. Sizce arkadaşlar? Şöyle yaklaştırayım. Buraya asmaya karar verdik arkadaşlar. Çünkü en uyumlu buraya oluyor.
Soğan sarması yaptım ve şöyle küçük biber dolmaları. Onların altına da şöyle pişirdim arkadaşlar. Üzerlerine dizeceğim. Dizdikten sonra pişireceğim ve en sonunda böyle fırınlama işlemini yapacağım. Hadi başlıyoruz. Önce şunları yapayım dedim. Bunlar biraz dağılma riski falan olabilir diye. Biberler zaten açılmaz etmez. Şunları hemen üzerlerine. Bak görüyor musunuz? Bunu düzgün koymam lazım. Açılır yoksa. Ben de iyice dolmacı oldum ha. Bu ara hep dolma yapıyorum. Şimdi soğanları dizdikten sonra en son şu biberlerimi de atıyorum arkadaşlar. Biberleri attıktan sonra şöyle bir yaydırıyorum. Sonra da şöyle suyumu da attıktan sonra fırın ayarında pişiriyorum. Ee, biraz üzeri kızarsın istiyorum. Fırın ayarında pişsin. Yani fırında pişiyormuş gibi bir yemek olacak. Özellikle soğan dolması çok güzel olmuş değil mi Nuri?
Harika.
Ben soğan dolmasını çok beğendim. Bir kere yapmıştım da Nuriye yokmuş herhalde.
I four. I four.
Doydun mu anne Alem?
Tamam, git ellerini yıka.
Yeah.
Hadi ellerini yıkayabilirsin anneciğim. Afiyet olsun.
Bugün burada kimse yok arkadaşlar. Ayden. Ayden. Bomboş spor salonu. Çünkü hava o kadar soğuk ki kimse evinden çıkmıyor. Ayden. Oh, that's dangerous. Don't do that.
Hah. Alim Efendi karnı aç. Gelince uğruyor sadece. Alim, are you done? All right, you gotta eat fast and come. All right, jump, Aiden. No. Aiden, you have to stay there and jump into the foam. <laughs> Ah, Aiden nerede? Aiden kayboldu. Are you sleeping? Good night. <laughs> Good night, Aiden. Aiden, let me see who can jump faster. Good job. <laughs> All right, go back, jump again. Let me see. I'm gonna take a video. Jump. Hadi jump. Alim bak oraya çık, buraya zıpla.
Ee, bugün biraz evde işlerimiz var. Aslında bugün pazar. Ne zaman yükleyeceğiz videoyu bilmiyorum. Çünkü önümde bir video var değil mi aşkım?
Hmm, evet ama hafta sonundayız.
Bir video var. Evet, hafta sonu video yüklemediğimiz için videoyu ne zaman yükleyeceğimizi bilemiyoruz. Ee, akşam havalar gelecek. O yüzden ben market alışverişine gideceğim. Nuru'nun da işleri var. Ne tür işleri? Evle ilgili işler var.
Evet. Hafta sonu maçları izlemek falan. <laughs>
<laughs> Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ee, biz yeni evliyken ben Nuru'ya maç izliyor diye çok sinirlenirdim. Hatırlıyor musunuz? Hep kavga ederdik böyle.
Evet, evet.
Ama o zaman da çok maç izliyordu ya. Sinir oluyordum.
Evet.
O kadar çok izliyordu ki maç bitiyor, özetlerini izliyor.
Ha?
Özetleri bitiyor, tekrarlarını izliyor. Ee.
Hayır, öyle değil ya. Tamam, özetlerine bakarız başka izlemediğin canlı olanlar. Zaten burada bilirsiniz ama sonra da hala da izliyorum. Hatta şu an bile N B A'de izliyorum.
Çok az izliyor ya. Artık eskisi kadar değil.
Her şey falan. Ya Tabii eskisi kadar değil ama ilk evlilikte bunu gerçekten büyük sorun. Burada belki yeni evli çiftler falan sesleniyorum. Gerçekten bu çok normal. Birbirinizi anlamaya çalışın. Yani ilk defa beraber aynı yerde, aynı evde çatı altında yaşayacağınız için bazı şeyler gerçekten o kadar zor gelecek ki.
Maç izlemeyin.
Ama onlar atladıktan sonra mesela şu an yani bilmiyorum ne diyeyim yani. Ben de bir işi varsa bırakıp da maç izlemem yani. Ailemi her şeyi öncele gelir. Örneğin bir çocuk falan bir şey mi gerekiyor? Çocuğu yumurta mı yap diyor. Maç varsa ben mutfağa götürürüm orada belki kenara koyarım.
Bunu da ben sana kattım.
Ama önceliği çocuk.
Farkında mısın? Normalde önceden bir şey izlerken sadece onu izlerdim. Ben e, temizlik yaparken, bir şey yaparken mutlaka bir şeyler izlerim. Benden o alışkanlık kaldı.
Yani aslında ben evet eskiden öyle değildim.
<laughs>
Ben bir şey izliyorken ben onu izlerim başka bir şey ama dikkatimi verirdim falan artık.
Hmm.
İşte dedim ya ilk evlilikte böyle daha bekar hayatını evlilikte de yaşamaya devam etmek istiyorsun ya. Ya da normal yani istiyorsun de, değil de yani öyle alışmışsın. Ama zamanla anlayacaksın ki yok benim daha önemli sorumluluklar var. Maç şudur, film şudur bilmem ne bunlar gerisi yani.
Yani sorumluluklardan ziyade ilk zamanlar, evliliğin ilk zamanları e, zaten işe gidiyoruz. İkimiz de şey örgün çalışıyorduk. İşe giriyoruz, işten geliyoruz. E, tabii ben de evliliğin ilk zamanları bir çılgın aşık olarak sürekli ilgi isteyen bir kadın.
Belki de benim. Benim.
<laughs> Markete geldim. Videoda çekemedim çünkü çok soğuk. İnanılmaz bir soğuk var ya. Tam dün <laughs> benim de rüyaların tam tersine çıkma şovu. Dün rüyamda e, karların eridiğini görmüştüm. Bugün deli gibi kar yağdı. Yani benim rüyaların çıkma şovu tam da bu. Burası benim markette hiç anlamadığım köşe. Yani böyle çok farklı farklı şöyle şeyler var. Çorba gibi geliyor bana yani. Bazılarının üstüne çorba yazıyor zaten de. Hazır yemek midir nedir artık. Canavar şu an bu perdemiz var ya, bu perdemiz sıkıntılıydı, bozuk. O yüzden bunu değiştiriyoruz. Yani yerine aldığımız perde de ne zamandır duruyor. Bugüne nasipmiş yani değiştirmek. Ben de bugün çocukların odasını tam toparladım. Nevresimlerine kadar yıkadım. Sonra tadilat işi çıktı. Ama neyse, çok böyle pislik toz kaldıracak bir şey değil zaten de.
Şurayı çömeyim ben de arkadaşlar.
Mesela şöyle. Bak.
Aha olmadı bak.
Oluyor. Ha, hafiften olmadı, anladın mı? Şu, şunu bana verir misin diğer bir demiri?
Açtım. Ay dur parmağım acıdı.
Hı hı.
Al bir şey.
Onun da içine şu ipili olanı.
Ay çayını devireceğim diye şurada. Al. Tersi olabilir onlar takınca ya. Tam tersi olabilir mi? Yok.
Hı, tam tersi de olsa. Tamam, bu da bu böyle. Bu, bunu bu deliğe girecek, tamam mı? O da burada da delik var. Fakat orada delik girecek yer yok. Şu çıkıntı var burada. Bu, tamam mı?
Bu çıkıntıya girdirmeye çalışsana.
Ama onu nereye girecek? Ha, o iç, o içe girecek. Doğru. Doğru. Hadi gir. Evet, oraya girecek. Çünkü oraya girmezse zaten bunu oynayıp şey yapamazsın. Anladın mı? Şimdi sevgilim, bu burada mı? Bunlar bir değiştirmeyiz. Bunu buradan ölçerek, e, matkap verebilir misin bana? Hemen bunu ölçeyim, takıyorum. Sen artık seni bunu vurdurtmazsan benim kafama vuracaksın.
He. Aha oldu galiba aşkım. Şimdi sen o taraftan vur, bu sefer bence vururum.
<laughs> Versin Tamam.
Evet.
Vidalar var orada.
Tamam yok. Yani tam girsin diye şöyle vurursam girer gibi bir şey.
Evet, perdemizi bozmadan. Yeter ya zaten ya. Açıyorum.
Aç bakalım.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açtım, bunu tam ters taktırmadım biz değil mi? Evet, böyle olması lazım.
Bence böyle olması lazım. Sizce arkadaşlar?
Vallahi çok bence değil. <laughs> Bence değil.
Bence
Saçma bir şey oldu.
biraz farklı oldu.
Farklı oldu tabii ki.
Ve çok dışarı doğru oldu gibi.
Hı hı.
Ne dersiniz arkadaşlar?
Çok odanın içine girdi. Tam tersi olacak.
Bence de tam tersi olacak aşkım.
Şimdi vurabilirsin. Hadi vur içine.
<laughs>
Allah. Yine vidayla çıkaracağız. Şunu katlayalım ama.
İlk bir güzel oldu gibi oldu.
Aşağı doğru gidince çok şey oldu. Saçma bir şey oldu. Orada vardı, yazıyordu o kağıdın üzerinde hangi tarafta oda, odanın içi doğru olacak.
Ee?
Ee, orada sen yirmi getirirken bakmadın. Bir daha.
Kim Aydın? O ne?
Look, a screwdriver.
<gasps> Onu çok dikkatli ol, tamam mı? O çok tehlikeli.
<laughs>
Aa, çok tehlikeli. Baba olmadan ona dokunulmaz, tamam mı? Baban yanındaysa.
Hi, Daddy.
Dedi geldi, evet.
Put it in the right container.
Hadi babana yardım et şimdi. Git, baban isteyince verirsin, tamam mı?
Small and big.
Duydun mu? Small and big.
Wait.
Sen öyle söyleyeceksin, Aydın verecek.
And small and big.
Um, um, small and big.
Neydi?
Small and big.
I, I'll tell you which one I want, okay?
Bu da ne? Bu da ne? Sen anlatmışsındır aşkım da. Bu da soğuk
Ya sen telefon kapalıydı da ya arada.
soğuk e, giriyor ya pencerelerden. Böyle bir şey yapıyorlarmış normalde kış gelince.
That, wall, that, wall, big.
Bize eski, bakın burada eski izleri var yani. Demek ki her kış yapıyorlar.
Rat, wall, rat, wall, rat,
Biz biraz geç kaldık ama biz de aldık yani soğuk girince takmak için. Zaten onun bahanesiyle perdeyi taktık.
wall, big.
Normalde perdeyi çıkarıp yapıyordu da öyle.
<laughs> Allah.
Dedik çıkarmışken hadi bunu da tak bari.
Ben bunları takıp çayımı içecektim.
This is small.
<laughs> Bizim bu oda çok sıcak oluyor.
Ay.
Çocukların odası. Hep diyoruz ki iyi ki bu odayı çocukların odası yapmışız.
No, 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 no.
Bizim oda çok soğuk oluyor.
Allah, acayip sıcak.
I want that big. I want that big.
Bizim odanın pencereleri biraz sakat Nurim ya.
Wall.
Evet, böyle istiyorum.
Boo.
Bak, onlar uğraşacak vaktimiz ne de maddemiz var.
Go. Go inside you. Go inside you. Go inside you, mommy.
<laughs> Zamanla aşkım ya. Zamanla yapıyoruz yavaş yavaş işte.
Inside you.
Hmm.
No talk you, Mommy. I shot you.
Aa.
I shot Mom.
Bir öpücük ver bakayım anne yerde.
I shot you, Mommy.
Ne?
I shot you.
Niye bana peki?
I shot you mu diyor?
I shot you.
Oğlum sen mamini mi vuruyorsun?
Hayır, vurma, vurmak anlamında demiyor ya.